Merhabalar, ben Fehmi Samancı. Bugünkü videomuzda mantar sotelemeyi göstereceğim. Çok farklı mantar türleri var bildiğiniz gibi. Bugün klasik, standart bir kültür mantarı kullanacağız. Yapılan bir takım yanlışlıklar var genelde. En başta geleni de mantarları yıkamak. Mantarlar yapı itibariyle sünger gibidirler. Eğer suyun içine koyarsanız veya yıkarsanız o suyu emeceklerdir. Daha sonra da soteleme yaparken bu suyu dışarı bırakacaklar. Bu da mantarımızın çamurlaşmasına ve bozulmasına sebep olacak. Bu yüzden mantarları yıkamıyoruz. Eğer mantarların üstünde bir takım toprağımsı şeyler varsa onları bir fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Veya da direkt şuradan göstereceğim gibi önce sap kısmını çıkartıyoruz. Sapları da videoyu seyredenler hatırlayacaktır. Bazı kemik sularında kullandık. Özellikle balık kemiği suyu yaparken. Mantarını ayıklıyorum. Daha sonra da bu üstünün daha bembeyaz kalmasını isteyenler için de mantarı soyabiliriz. Soymak için de tam böyle şapkasının bittiği yerden tutup şöyle çektiğiniz zaman mantar soyulacaktır zaten. Gördüğünüz gibi bembeyaz etli kısmı ortaya çıkıyor. Peki mantarı saklarken ne yapmamız gerekiyor? Tabii soyduk. Hazırlık dolabımıza koyduk. Ne yapacağız? Durdukça tabii mantar kararmaya başlayacak. Bunu engellemek için de limon suyundan faydalanacağız. Limonu da emecek. Yine nasıl suyu emiyorsa limon suyunu da emecek mantar. Ama limon hem kararmasını engellediği gibi hem de güzel bir lezzet katacak mantara. O yüzden limonun suyunu emmesinde mantarların bir problem yok. Şimdi mantarlarımı istediğim ölçüde doğrayacağım. Evet, mantarlar hazır. Şimdi üstüne biraz limon sıkacağım. Evet, güzelce karıştırıyorum. Hepsinin limonla karıştığına emin oluyorum. Kararmasını engelleyeceğiz. Evet, bu şekilde bir süre saklayabilirsiniz. Ama genelde mantarı kullanmadan önce ayıklayıp doğramakta fayda var. Tavamızı ısıtıyoruz yine. Soteleme işlemi yapacağız. Daha önce de bahsetmiştim videolarda, yüksek ısıda yapılan, orta yüksek ısıda yapılan bir işlem. Tavamızı güzelce ısıtıyoruz öncelikli olarak. Bir diş sarımsak koyuyorum tavaya. Bu sefer biberiye kullanacağım lezzetlendirmek için. Bir dal da biberiye koyuyorum. Isındıktan sonra da yağını ekleyeceğim. Bu sefer de daha önceki videoları seyredenler hatırlayacaklardır. Sade yağ kullandım daha önce, zeytinyağı kullandım. Bu sefer de ayçiçek yağı ve tereyağı karışımını kullanacağım. Bu da başka bir yöntem. Ayçiçek yağı biraz döküyorum.
Bu aşamada da yine sade yağ ile yapabilirdik bu işlemi ama bu da farklı bir yöntem olduğu için bunu da göstermek istiyorum. Biraz ayçiçek yağı koydum. Zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ve biraz da normal tereyağı koyuyorum. Ayçiçek yağı tereyağın yanmasını engelleyecek. Hem tereyağı tadı alacağız yine hem de güzelce mantarlarımızı soteleyeceğiz. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Tereyağı eritiyoruz. Sarımsağın ve biberiyenin lezzetine çıkmasını sağlıyoruz. Güzelce ısındı. Biberiye o harika kokusunu salmaya başladı. Bir yandan sarımsakla. Artık tavam istediğim ısıya gelmeye başladı. Biberiye ve sarımsağı çıkartacağım mantarları koymadan önce. Daha rahat çevirebilmem için. Evet, sıcak tavamıza mantarları ekliyoruz. Yine bu çısırtıyı duyuyorum. İstediğimiz çısırtı bu soteleme yaparken. Ve güzelce karıştırıyoruz. Tavamızı sallaya sallaya. Bu da önemli bir işlem açıkçası. Genelde bu görsel olarak güzel olsun diye yapılıyormuş gibi gelse de aslında mantığı ürünlerin eşit şekilde bütün yağ bulanması ve ısıyı eşit şekilde alması. O yüzden tavamızı sallayarak ürünlerin her tarafının güzelce pişmesini sağlıyoruz. Mantar çok çabuk pişiyor zaten. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Yaklaşık bu kadar miktardaki bir mantarı 30 saniye 45 saniye arası pişirdik. Zaten gördüğünüz gibi güzel renk almaya başladı. Burada da yine bir ekstradan ferment edilmiş beyaz üzüm suyu ekleyeceğim çok az. Mantarla çok yakıştığını düşünüyorum. Güzelce emdiriyoruz. Bir yandan alkolün uçmasını sağlıyoruz. Biberiye biraz ayıklıyorum. Şöyle tutup çektiğiniz zaman biberiye yaprakları gelecektir zaten elinize. Hiç doğramadan direkt atıyorum onları da şöyle elimle biraz bölerek. Bir lezzetlendirmek için de çok küçük bir parça bir tereyağı daha ekliyorum. Karabiber de ekliyorum. Ve çok az da tuz. Tuzu her zaman en son ekliyorum. Çünkü ürünlerin suyunun çıkmasına sebep oluyor bildiğiniz gibi. Eğer baştan tuz ekleseydim mantar yine suyunu salacaktı. Mantar hazır. Hemen kasemize alıyoruz. Güzel bir garnitür yapmış olduk. Yapacağımız başka yemeğin yanında servis edeceğiz. Mantar soteleme işlemimiz bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.